Hazırlanmıştı. Bir de önceki olaylardan süregele dava süreci devam ediyor. Yakında büyük bir ihtimal, yani yakında dava açılacak. Onun korkusu işte kızımızın başka bir yere gideceği, ona artık ulaşamayıp onu kullanamayacakları düşüncesiyle bu işi yaptılar.
Anladım. Bu kişi öğrenci falan değil, okumuyor anladığım kadarıyla.
Hayır, okumuyor. Ne iş, ortalıkta dolaşan bir tip yani.
Anladım. Şimdi tabii bu arada biz rica ediyoruz. Buse'yi görenlerin mutlaka bizlere ve ailesine ulaşmasını rica ediyoruz bu süreçte. Mutlaka biz hep söylüyoruz buradan, koskoca bir aileyiz biz, Susma, bütün Türkiye ile birlikte büyük bir aileyiz. O yüzden de ne olur gören, duyan, bilen varsa aileye ve bize mutlaka ulaşsınlar. Çünkü ailesi az önce de duyduğunuz gibi hayatından endişe ediyor. Siz bu süre içinde hiç kızınızın sesini duymadınız değil mi 19 Ağustos'tan beri?
Hayır, hiç. Yani geçen sefer de ikinci gün işte mesaj atılmıştı. WhatsApp'tan görüşmüştük, konuşmuştuk. Ama şimdi hiçbir, en ufacık bir mesaj, en ufacık bir şey yok. O yüzden yani inşallah başına gelmedi ama hayatından büyük bir endişe duymaktayız. Hayatta olduğundan büyük bir endişe içerisindeyiz. 31 işte Ağustos'ta bu kişi götürdü evine ama dediğim gibi gittiği evde de bulunamadı ve bu şahıs da hala elini kolunu sallayarak gösteriyor. Savcılık bunun hakkında şey istememiş, yani tutuklanma kararı istememiş, sadece adli kontrol kararı istemiş, belgelerden gördük. Bu şekilde karar verilmiş. Buna işbirliği yapan tüm kişiler şu an maalesef elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Tabii biz de bir an önce öncelikle kızımızın bulunmasını, sonra da adaletin bir an önce yerine gelip bu kişiler hakkında gereğinin yapılmasını istiyoruz devletimizden, kolluk kuvvetlerimizden.
Siz işbirlikçilerden birisi olarak Sinan'ın annesini de söylemiştiniz değil mi, Ayşe'yi?
Özellikle Gül kalmış, yani kaldığı iddia ediliyor.
Peki şimdi Sinan'ın annesi Ayşe Hanım telefon hattımızda. Hemen bir merhaba diyelim.
Yok, görüştürmeyin, hayır. Ben görüşmek istemiyorum.
Yok yok, sizi görüştürmek için değil, benim sorularım olacak kendisine. Ben sizi...
Yok. Burada bitirelim. Bizim size söyleyeceğimiz bu kadar Ege Hanım.
Peki sizin ama Ayşe Hanım'a soracaklarınız yok mu siz?
Onlarla asla. Hayır, hayır, asla. Siz o insanları tanımıyorsunuz. Buradaki gelen arkadaşlar tanıyacak ve nasıl insanlar olduklarını öğrenecekler. Onlarla asla bir ortak bir ortama gelmeyi zaten baştan söyledik, kabul etmiyoruz ve asla.
Peki siz o insanları tanımıyorsunuz derken siz o insanlar tarafından tehdit mi ediliyorsunuz Savaş Bey?
Asla yani. Bu insanların gelişmişlik düzeyiyle ilgili bir sorun. Yani bir kızı, bir kız çocuğunu kaçırarak, saklayarak düşünebilecek kadar maalesef ilkel insanlar bunlar. Bize en basit bu şekilde tarif edebilirim. Yani bir kızı bu şekilde elde edebileceklerini, ailesini bu şekilde elde edebileceklerini, bu şekilde faydalı düşünebilecek düzeydeki insanlar yani. Bunu yüzümüze karşı da söylediler.
Ne dediler yüzünüze karşı?
Yani senin oğlan çocuğun yok dediler. Sana işte bir oğlan çocuğu veriyoruz. Ona bir iş güç kurarsın. Bize de biraz destek olursun artık dediler yani.
Ha bize sizden maddi...
Neyse dediğim gibi sakın yani sizden özellikle rica ediyorum.
Yok yok, ben şu anda konuşmayacağım. Ay, sizin bu söylediklerinizin üzerine Savaş Bey.
Yani o düzeydeki insanlarla lütfen bizi yan yana, bakın baştan, evet.
Savaş Bey, hayır, ben şimdi Ayşe Hanım'la konuşmayacağım. Hayır, çünkü sizin bu söyledikleriniz...
Bakın bizi şu an yan yana getirmeyin lütfen.
Hayır, hayır, hayır.
Bunu baştan da konuştuk yani.
Sizin söyledikleriniz korkunç şeyler. Siz aynı zamanda bir öğretim üyesisiniz, bir akademisyensiniz. Yani o anlamda hakikaten söylediklerinizin her biri ders niteliğinde, çünkü çok acayip bir şeyden bahsediyorsunuz. Hakikaten ben bir yandan da çok endişe duydum ama size de...
Bu benim düşüncem değil. Yani bunu kendileri de herkes bildiği gibi kendileri de açık açık kendileri söylediler yani bunu. Bunun ortada olan bir şey yani.
Şimdi siz az önce bir şey söylediniz. O beni çok ürküttü açıkçası. Bütün bunlar ürkütmüyor değil bu arada. Söylediklerinizin her biri ürkütüyor ama bunlar bunu alışkanlık haline, yani daha alışkanlık haline getirmişler dediniz. Bu sadece anladığım kadarıyla
Bizim kızımıza yaptıkları bu. Yaptıkları bu. Kaçırmak şekilde sahip olmayı düşünüyorlar yani. Bu düşüncedeler. Bunu kendi kültürleri geri bir şey olarak görüyor. Olağan bir şey. Onlar için bu normal bir şey yani.
bu korkunç bir şey. Yani korkunç, tüyler ürperten bir şey hakikaten.
Maalesef. Tamam mı Ege Hanım? Bu kadar yeterli herhalde. Biraz biliyorsunuz şu an üzgünüz.
Yani
Daha başka bir zaman devam edelim isterseniz.
haklısınız, çok haklısınız.
Daha fazla dayanamıyoruz yani.
Haklısınız. Çok haklısınız.
Dayanamıyorum şu an. Lütfen keselim, olur mu?
Çok haklısınız. Çok iyi anlıyorum. Acınızı da çok çok iyi anlıyorum. Söylediğiniz şeyler tüyler ürperten şeyler, asla kabul edebileceğimiz şeyler değil. Bizim zinhar karşısında olduğumuz, mücadele ettiğimiz şeyler bir yandan da. Bu böyle dünyaya alacaklı gelip ya benimsin ya toprağın deyip böyle bir mal muamelesi yapıp ve buna da bir mal mülk sahibi olup o sahip olduğu eşyayı da işte cinsel saldırıda bulunularak, keserek, biçerek Kaçırarak o eşya veya mülk üzerindeki hakkını dayatan insanlara hayatım boyunca savaş açtım. Onun için de yani söyledikleriniz benim de meselem ve bu dakikadan sonra hakikaten bizim de sorumluluğumuzda Buse'nin sağ salim bulunup size getirilmesi. Burada tekrar söylüyorum, 80 milyondan
Evet, bizim de ilk dileğimiz o. İkinci olarak da işte bu insanların ve bu düşüncedeki, bu yapıdaki insanların mümkün olduğunca teşhir edin. Yani bütün Türkiye bu insanların yüzünü bütün dünya görsün. Bizim de isteğimiz, sizden ricamız bu. Yani bu düşünce yapısında, bu yapıdaki insanlar bu yüzyılda hala maalesef ülkemizde var.
kesinlikle.
İşte bunları da zannediyorum siz teşhir etmeyi zaten siz de söylediniz. Siz de bunu yaparsanız ayrıca biz seviniriz yani.
Kesinlikle dediğim gibi benim bu yola çıkmamdaki yegane sebeptir bu Savaş Bey. Böyle kendini sahip zannedenler o can değil mal olarak gördükleri, eşya olarak gördükleri şeyi işte parçalayarak, kırarak, dökerek sahipliklerini böyle savaş açtığım bir şey.
Evet. Evet. Sahip olacaklarını.
Şimdi biz işbirliği, yani Türkiye ile koca bir aile izledim ya, bizi izleyen herkes bizim ailemizin bir parçası ve rica ediyoruz. Ellerini vicdanlarına koysunlar. Hakikaten hayatından endişe edilen burada genç bir kızımız var. Ailesi de bu konuda hakikaten endişeli, çok endişeli. Biz de çok endişeliyiz.
Ege Hanım bakın 19 gün oldu. Bütün aile bunun haberi ve işbirliği içerisinde. Ta işte düşünün de Bozdoğan'dan Muğla'ya kadar büyük bir işbirliği içerisinde. Maalesef şu 19 günde bir Allah'ın kulu çıkıp da bu kız da bir çocuk ne yapılıyor diyebilecek vicdana ve ahlaka sahip bir insan bunların içinde maalesef yok. Yani olsa 19 gündür, daha önce de 15 gün 16 gün yaşattılar bize bu aynı işkenceyi. Gene bir Allah'ın, yani bütün aile, bütün sülale diyeyim, aile değil, bütün sülale bildiği halde işlerinden birisi çıkıp da bir tane şöyle biraz ahlak, vicdan sahibi birisi çıkıp da bu ya bu çocuk daha buna ne yapıyorsunuz, götürün bunu, verin ailesine diyen olmadı. Şu anda aynı durumda gene 19 gün oldu. Bugün 19. gün. Hiçbirisinden bütün sülalesi bu olayı biliyor ve içindeler, yaşıyorlar. Gene tek bir Allah'ın kulu çıkıp da bu bir daha çocuk 17 yaşında yani bu kadar daha olgunlaşmamış, hiçbir şeye hazır değil. Bir kişi haber vermiyor. Onun için dediğim gibi yani bu aileyle bizim görüşebilecek ya da konuşabilecek hiçbir Şeyimiz yok. Sakın da öyle bir şey yapmayın yani bizi ortak bir kesinlikle.
Yok yok, hayır hayır. Ben sizi gayet iyi anladım Savaş Bey.
Yani onlara şu an bağlanıp da bir de onlardan yani ayrıca bir program yapın. Ayrıca gidin onlarla konuşun, olur mu?
Savaş Bey bağlanmıyoruz.
Şu an bizim bir programın devamı olarak lütfen devam etmeyin.
Savaş Bey bağlanmıyoruz.
Arkadaşlarla da biz bu şekilde konuştuk.
Biliyorum biliyorum bağlanmıyoruz, hayır.
Yani o aynı ortama bizi sakın kesinlikle sokmayın. Ayrı bir program yapın, onlarla konuşun.
Savaş Bey siz beni duyabiliyor musunuz? Bağlanmıyoruz. Ben sizin acınızı çok iyi anladım.
Duyuyorum.
Zaten ben diyorum ki benim bütün derdim imanım zaten böyle insanlara bu tarz söylediğiniz gibi dünyaya alacaklı gelmiş böyle dayatan, kendini dayatan, kaçıran, zorbalığa zaten savaş açmışım. Böyle bir şey olabilir mi siz böyle bir şey söyledikten sonra?
Tamam.
Bağlanmıyorum, hayır. Yani siz şu anda konuşmayı bitirseniz de bağlanmayacağım.
Oldu. Bağlanmayın lütfen. Hı hı.
Yani siz şu an